Tüm annelerimizin, kendi annemden ve sizin annenizden başlayarak tüm annelerimizin Anneler Günü'nü kutluyorum.
Yaprak sarma tarihçesi uzmanı. Anneciğim hoş geldiniz. Hoş geldiniz.
Onlar bizim en değerli varlıklarımız. İyi ki varlar ve inşallah
Hamdolsun, siz nasılsınız?
Üç güveysinden hallice diyorlar.
e, ebediyete ulaşmış olanlara, Hakk'ın
Efendim?
Üç güveysinden hallice öyle derler ya.
rahmetine kavuşmuş olanlara Allah rahmet eylesin diyoruz. Yaşayan annelerimize uzun sağlıklı ömür diyoruz.
Hı hı.
Herkesin Anneler Günü kutlu olsun diyoruz.
Vefat etti.
Gelelim bugünkü yarışmamıza. Bizim üçüncüsünü gerçekleştirdiğimiz, artık geleneksel hale gelmiş sarma yarışmamızı bugün Anneler Günü'nde yapıyoruz.
Efendim? Canım evin erkeğiydi.
Siz de farkındasınız, görüyorsunuz. Katılım oldukça yoğun.
Kızlarım var Allah'ıma şükür.
Şu an yarışmacı olarak yüz seksen altı e, sarma bugün
Kızlar olunca
Pek önemsemiyor.
e, ödül almak üzere sıraya girdi ve yarışıyor.
Oğlan da öldü.
Herkes çok büyük heyecan duyuyor.
Şeker hastalığı.
Allah Allah rahmet eylesin, Allah sabırlar versin.
Bu benzer yarışmalarda katılım rekoru sayılabilecek bir e, rakam, yüz seksen altı sayısı.
Adam gidince kızlar kalınca
Kızlarla beraber.
Biz böyle bir yarışmayı Kayserilerle buluşturmaktan çok mutluyuz. Bir amacımız Kayserilerle birlikte hem alışverişi, hem özel günleri, hem boş zamanları en keyifli halde geçirmek.
huzur içinde yatsın efendim. Yarışmacı var mı?
Bunun için bütün etkinliklerimizi organize ediyoruz ve bugün Kayseri'den de buna karşı cevap aldığımız için de çok mutluyuz.
Yarışmacı var mı efendim burada? Siz yarışmacısınız. İsminizi bağışladı.
Vaktimiz varsa bir
Kayseri.
Tabii ki, tabii ki.
bilgi daha, bir bilgi daha, bir bilgi daha aktarayım size.
Efendim katılım çok olduğu için bu jürinin tadımı da biraz uzun süreceği için epeyce vaktimiz olacak.
Ben, ben ona, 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 ona şöyle bir espri yaptım. Şimdi e, yüz seksen altı katılımcımız var.
Kayserili var mı yarışmacılar arasında?
yüz seksen altı tane sarma yemesi gerekiyor jürinin. Evet. Şimdi siz kendiniz bir değerlendirin. Çok aç bile olsanız akşam evde sarma var.
Trabzonlu var, Adanalı var,
Bir tabakta kaç sarma olur? on.
Yani yirmi tane olsun.
Sivaslı var,
Bilemediniz yirmi. Hadi çok açsınız da otuz tane oldu. yüz seksen altı tane sarma yiyecekler.
Malatyalı var, Adanalı var.
Onun için çok değerli jüri üyelerimiz başlangıçta bir tane, ortalarda yarım, artık sonlara doğru çeyrekle <laughs> tadına bakmaya çalışıyorlar.
Zimbabwe, ne alaka? Kayseri.
Onlar bize her zaman destek veriyorlar. Onlara da ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
Kayseri.
Ben e, yarışmayla birlikte bir bilgiyi daha paylaşmak istiyorum sizinle.
Sizde gelin var mı? Hangisini daha çok seviyorsunuz?
Biz bugün Anneler Günü'nde sarma yarışmasını yapıyoruz. Katılımcı sayımız e, rekor seviyede.
Onlar bunu farkında mı?
Ama bir bilgiyi daha vereyim, bir müjdeyi daha paylaşayım Kayserili müşterilerimizle ya da çevre illerden geleceklerle.
Çekimci oluyor mu böyle aralarında çekişmezler mi? Seni daha çok seviyor, beni daha az seviyor falan. Kendileri buralarda.
Biz on altı on dokuz Mayıs tarihi aralığında Evlilik Festivali gerçekleştireceğiz.
Buralarda mı gelinler? Sizin bulunduğunuz yere gelemezler.
Evlilik Festivalimizde de tıpkı sarma yarışmasında olduğu gibi bütün Kayseriler bekliyor.
Çok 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 özür diliyorum. Bizim ekip daha fazla sarmaya dayanamadı. Kamera arkası şu an sarmayı.
Şu an siz buradasınız ya, A V M'desiniz.
<laughs> Buyurun.
Niye getirmediniz gelinlerinizi?
Umarım keyif almışlardır. <laughs> Devam edelim. Çok güzel.
Buyurun efendim. Evlilik Festivali'nden.
Siz de siz de.
Biraz sonra size ikram edeceğim. Evlilik Festivali'nden devam edelim.
Bak sen. Siz yarışıyor musunuz efendim?
on altı on dokuz Mayıs tarihi aralığında Evlilik Festivali'ni gerçekleştireceğiz.
Kaynanaları yarışıyor, gelinler desteğe gelmiyorlar ve mazeret uyduruyorlar.
Bu festivalde tüm e, unsurlarıyla hazırız. E, evlilik kavramı içerisinde aklınıza gelen tüm kurum ve kuruluşlar bizimle birlikte olacak burada.
Ne tür mazeret uydurdular?
Tüm Kayserileri davet ediyoruz. on altısında başlayan etkinliğimiz çok anlamlı bir tarih olan on dokuz Mayıs tarihiyle Gençlik ve Spor Bayramı'nı kutlayarak sonlandıracağız.
Bize ne? O mu girecek sınava onun yerine?
Orada da sizleri bekliyoruz.
Kaynanası burada belki hediye alacak, o aldığı hediye belki de
Orada da bizimle birlikte olmanızı istiyoruz. Bize güç veriyorsunuz. Size de ayrıca çok teşekkür ediyoruz.
İnşallah. Biz de size teşekkür ediyoruz.